Merhabalar. İsmim Elif Sürücü. Hacettepe Üniversitesi Hidrojeoloji Mühendisliği 2013 yılı mezunuyum. Lisans eğitimimi bitirdikten sonra yurt dışı bursuyla Amerika'da su kaynakları mühendisliğinde yüksek lisans yaptım ve şu anda da Tarım Orman Bakanlığı Su Yönetim Genel Müdürlüğü'nde Taşkın ve Kuraklık Yönetimi Daire Başkanlığı'nda görev yapmaktayım. Şimdi ben bu videoyu neden çekiyorum? Sizlere bölümü tanıtmak istiyorum biraz olsun. Şimdi şöyle, bölümümüz 1977 yılında kuruldu ve günümüzü yakalayan bir yaklaşımla su kaynaklarının araştırılması, geliştirilmesi, korunması ile ilgili problemlere sürdürülebilir yönetim anlayışıyla çözüm üretebilen, yetkin mühendisler yetiştiren Türkiye'deki ilk ve halen devam eden ve tek olan 4 yıllık mühendislik programıdır. Ben lisans eğitimim boyunca gerek bölümün amacına yönelik içerikli dersleriyle, gerekse hocalarımızın alandaki bilgisi, kalitesi ve tecrübesiyle çok iyi bir eğitim aldığıma inanıyorum. Tabii birçoğumuzun da farkında olduğu üzere değişen iklim koşullarıyla birlikte suya olan ihtiyaç ve bu doğrultuda su kaynaklarının önemi gün be gün artıyor. Tabii direkt olarak bu konuya yönelik bir mühendislik programı olan hidrojeoloji mühendisliği, mesleğin geleceğinin ve yerinin Türkiye'de ve dünyadaki önemini ve geleceğinin parlak olduğunu gösteriyor. Ben kendi kanaatimce ve içinde bulunduğum durum doğrultusunda okuduğum bölümden, aldığım derslerden, aldığım eğitimden ve bu eğitimleri aldığım kaliteli hocalardan çok memnunum. Ve çok doğru bir karar verdiğime inanıyorum. Eğer bu mesleği seçmek isteyenleriniz olursa gönül rahatlığıyla tavsiye eder, sorularınız olursa da yardımcı olmaya çalışırım. Umarım söylediklerim size fikir vermiştir ve geleceğinizi yönlendirmede ışık tutar. Hoşça kalın.